Arkadaşlar bu sefer birlikte arkadaşlar Minecraft'ta End'e başlayarak, yani gelişmiş End'de başlayarak bitirmeye çalışacağım.
Sanmışlar.
Umarım videoyu beğenirsiniz. Başlayalım arkadaşlar, gelişmiş End'de bitirmeye çalışacağım dediğim gibi.
İndirdi. Alan.
Mod paketinden oynuyorum. Bu arada arkadaşlar resmen bu ağaçlar gelmiyor. Ağaç ya.
Kanka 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 afro.
Bir ağaç. Hadi hadi gel lan.
Oğlum geri geliyorlar.
Ağacı topluyorum artık.
Allah ölmemiş.
Ben game mode'dan ağaç alacağım.
Ölmemişler. Baba ölmemişler.
Game mode'da da ağaç mı yok ya?
Baba çok dayanıklılar. Arkanda kanka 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 afro. Ölmedi ölmedi. Orada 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 orada. İndirdik mi? Bir saniye bakayım.
Şunu kal. Geliyor mu?
Bir saniye belki indirmişizdir.
Ya abi ben niye hiçbir şey alamıyorum?
İndirdik. Sanırsam.
Ben birkaç tane blok toplayacağım ya.
İndirdik.
Arkadaşlar ben niye hiçbir şey alamıyorum?
Şey, kenara çekil.
Bak baba, bin lira vermezsen ben bunu boşuna yaptım.
Şöyle.
Baba şu adamın ağzını burnunu. Bir de boşu boşuna şey yaptırdı.
Şimdi arkadaşlar başka bir tane crafting.
Kır ağzını burnunu.
Kaan çekil de göreyim Allah aşkına ya.
Kanka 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 afro kanka çarpı çarpı afro.
Üret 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 üret.
Çarpı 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 afro çarpı çarpı
Yani arkadaşlar tek tek yapıyorum. Yani şunun neyse. Şimdi dediğim gibi gelişmiş End'de hayatta kalmaya çalışacağım.
afro.
Şimdi etrafta neler bekliyor acaba?
Hani para baba? Hani para verdi?
Bu ne arkadaşlar, bu arada etrafta değişik değişik yapılar da var.
Hani para verdi? Para vermedi ki o. Vermedi bu dolandırıldık. Para vermedi oğlum.
Böyle bir kazmaya başlayacağım. İşte burada ben oradan ne yapayım işte. Bir yanında evde yapacağım.
Bıçakla kanlı evin sahibine gidelim baba. Bak kanlı evin sahibi Yorumat kanalındanmış.
Daha bayağı şey yapacağız.
Kanlı ev kanalındanmış. Kanlı ev kanalı diye ara çıkar hemen kanlı.
Tamam. Kıralım şu hocam.
Islamur. Islamur sıcak sıcak.
Hadi ya.
Islamur.
Ve yemin ediyorum.
Islamur sıcak sıcak.
Kır.
Islamur sıcak sıcak.
Bu işte bu kırıyorum da bu neden gelmiyor?
Islamur sıcak sıcak. Islamur sıcak sıcak.
Bilmiyorum arkadaşlar. Neyse şimdi şuradan çıkalım.
Islamur sıcak.
Bak şeyler var.
Islamur sıcak sıcak.
O elmas mı?
Islamur.
Yok artık da.
Anne döküldü. Hatta tümü döküldü.
Ya Kaan ya Allah aşkına ya.
Çok fena döküldü. Çok çok kötü
Yeniden koy Özgü.
Tamam, sakin ol. Olabilir, tamam. Olabilir, korkma.
Çok oldu yani.
Tamam, kalk anneciğim, bir şey yok.
Neymiş lan bunlar kırılmazlık iksiri?
Olabilir. Geçmiş olsun. Ben koyarım gene.
Burada burada.
O kadar korkmana gerek yok. Sakin.
Bu arada bunlar benim hızlı gitmemi sağlıyor herhalde.
Halıya gelmiş.
Şunu kıralım.
Nereye geldi?
Ne geldi
Bunu da kıralım.
Çıkar anneciğim onu.
galiba ya?
Pantolonuma biraz geldi.
Canımız falan dolmasın.
Yani
Dolarsa yandık.
Kaan on iki bin üç yüz liramız olmuş lan.
on iki bin.
soyunur musun? Başlayacağım oyununuza ha.
Şu. Buradan böyle buradan buradan. An, an, bu ne?
Niye bana iki yıldıza geçtik o şimdi?
Ender zombisi mi lan bu? Sen ama dur, zor yapalım. Ulan ben yüz gün hardcore yani. Ender'da yüz gün hardcore bakalım. Ender'da bir de Ender'da.
Baba beş yıldız bile var.
yüz gün hardcore Ender'da.
Baba burasının üç yıldız, beş yıldız bile var.
Of. Ben niye böyle uğraşıyorum ki? Karma karışık.
Beş yıldız da.
Yemin ediyorum arkadaşlar, karma karışık merdivenlerden çıkmaya çalışıyorum. Böyle çıkılır işte abi. Böyle çıkılır.
Tamam anneciğim. Pantolonumu çıkardım, nereye koyayım?
Çıkardın mı? Aferin.
Ulan. Uf ya.
Gel.
Yemin ediyorum.
Al şunu koyuyorum buraya ve dökme, beni sinirlendirme daha fazla lütfen. Dikkatli içer misin?
En troll mu ne lan?
Geliyorum ben sana kıyafet.
Troll
Anneciğim elime sıcaklık vurdu.
Kırılan hiçbir şey mi alamıyorum ya ben? Ha, bunu da kırdım. Bunu da o da alınmıyor ki.
Şöyle sallandı, bir anda döküldü.
Bundan yol yapmamız gerekiyor.
Olma olma kanka, olma olma kanka, o.
Ve bir de end bu end boyutunu geliştirmek için de sanırım kırdığımız hiçbir şey gelmez. Hayır.
Olma ama.
Be.
Gel gel.
Sonra attık ama yukarı gittim. Bir yer var. Güzel. O sandık var gene.
Olma.
Abi şaka mı? Yok artık arkadaşlar ne? Of abi bu da ne ya?
Sıcak değil mi o kadar?
Ne? Aternium blok. Aternium.
Ama nasıl?
Aternium blok diyor.
Kötü mü? İyi mi?
Anlamadım.
Ne o?
Elytra da bulacağız arkadaşlar.
Kim? Cidden iki bin paramız olmuş mu?
Merak etme. Elytra'mızı bulacağız. Bu end boyutunda bu arada dünyaya gitmek yok.
Oldu mu her tarafı polis
End boyutunda bu survival.
Mal mısın ya göz göre göre?
End boyutundayız. Bu arada abi.
Ha.
Abi bu arada bir şey söyleyeceğim. Lan oğlum madem. Allah.
Evet.
Ulan ya. Lan bir şey.
Hadi içer misin?
Lan.
Ya
Öleceğim ya ama. Sanki çok kolay girelim.
Mehmet Umut dağa kaç.
Çok kolay girelim hemen. Canlarımız olsun.
Baba yanıp bile. Baba kaç.
Zora girsin.
Araba yanıyor.
Zor tamam. Şimdi böyle yaptım. Zor modda oynayacağım. Yemek bulmamız lazım bir daha acilen. Oha bu ne lan?
Ay, baba neredeyiz biz?
Bir de şöyle şey var. Bu yapıları merak ediyorum ama bir de sevmememin kısmı elime gelmiyor abi.
Baba hala peşimde.
Bir arada, aa, bu arada bizim bu hızımızı, bunlar hızımızı arttırıyor arkadaşlar bakın.
Sadece bir güzel araba almak için gel.
Ben daha uzak diyarlara gideceğim lan. Ama ben daha çok uzak gideceğim.
Gitmiyor. Olma olma kanka olma.
Gideceğim lan.
Sıkı sıkı.
Gideceğim lan, ver lan. Hı? Vay, oyuna bir bug girmiş sanırım. Sonunda verdi.
Nasıl bir şeymiş bu araba?
Ne nesin lan? Bu ne? Buna saldırıyor mu? Ana! Oha! Adamlar end için inek bile yapmış. End ineği tamam. End ineği. Bu arada mod paketi kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü normalde end güncellemesi biliyorsunuz. Henüz Minecraft'ımıza gelmedi. Gelmedi. Abi end troll. Abi şu end troll ne be? Bu ne? Bunlar şey. Bu ne? Bakır. Şu bak bu. Arkadaşlar bu. Tamam. Tamam tamam. Hiç, hiç bulaşmayacağım. Onları şöyle olmayacağım. Bir diğer moddan niye yemek alıyorum? Sayılmaz arkadaşlar. Tamam. Hayır alalım var ya. Yemek yok. Bu arada yemin ediyorum. Abi hile yaptım yaptım. Yaptım ama gerekliydi arkadaşlar. Neyse şuradan biraz yemek yiyelim. Daha fethedeceğiz buraları. Fethedeceğiz. Hemen kral olacağız da. Üç tane roket mi? Tamam. Üç roket tamam. Geldim. Çık çık çık.
En sonunda saklandın mı baba?
Oyun kasıyor neden? Mod paketlerinden dolayı.
Fark ettiler.
Ama abi kaç. Kaç oradan buraya tamam. Bunlar çok işe yarıyor neden?
Ceptes patates.
Çünkü arkadaşlar daha
Nasıl öldürüyor kalıyorsun?
gidiyorum. Bak ben bunlardan bir yol yapacağım arkadaşlar.
G T A beş.
Ben dünyamı bunlardan bir yol yapacağım. Çünkü bakın bunlar daha hızlandırıyor bizi.
Baba G T A beş diye aratayım bakayım çıkacak mı?
Abi. Çıktım çıktım. Ha, abi roketle uç direkt. Hiç o işlere bulaşmayacağım.
G T A beş.
Hiç bulaşmayacağım o işlere. Abo. Of.
Yazmışım.
Of.
G
Çok kolay.
T A beş.
Çok kolay aldım şundan. Abo.
E on iki bin liraydı. Niye üç yüz dolara düştü
G T A beş.
Taktiğim güzel.
tekrardan bu?
G T beş ya.
Bu ne? Aç mı? Aç. Ana bak. Bu ne lan? Lan bu adam biz bir şey koyabiliyor muyuz?
G T beş G G G G E
Merhaba abi. Bak sen. Ne lan? Nereden buldum az önce? Aç diyor lan. Neyi açıyorum oğlum ben?
B
Bilinmeyen yazıyor bir de. Bilinmeyen dedi ya. Garip. Neyse. Oha. Buna. Şuradan gireceğim. Buna. Bu taraftakiler havada kalıyor arkadaşlar. Buna maden mi lan bu? Ha maden falan var. İnelim şuraya. Maden. Bu ne? Ender incisi mi? Hadi gelsin lan. Bir niye gelmiyor? Dokuz tanesini de. Aternium blok yapar. Aternium blok yapar lan.
Yapabilir miyim?
Aternium.
Artık
Son eşya masası.
Özgün incir çok güzelmiş.
Koyarsam alınmıyor.
Sabunlayıp yiyorum.
Abi.
Neydi?
Burada koyarsam alınır mı lan?
Böyle olmak çok güzel.
Ha be.
A
Tamam. Başka bir yapayım. Bir tane çubuk. Al şunları şunu.
A A
Al bunu da al bunu da al. Ha, sopa. İlk başta şunu yapacağım.
A B
Son olarak da kaskı yapacağım. Al be. Titaniumları feda ettik. Kal şunu.
A B
Ulan. Ne oldu anne?
A B
Ya, balta yaptık mı lan?
A
Titanium balta. Al lan. Ya balta yapmamışız Allah bizim belanı. Ya. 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 Üf. Al abi. Ender abi. Mesela ben senin yanına geçeyim. Burada mı sayalım? Uf. Abi biliyor musunuz? Yemin billahi tırstığım için.
Yapmadım ya adamı. Tırstığım için yaklaşmadım abi. Tırstığım için. Bak tek tırstığım için diyorum. Gördüm buraya yaklaşmadım.
Ay, alo.
Yemin billaha ya.
Saçma.
Abi.
Yok kız.
Şuralarda falan. Bu taraflarda hiç sayılmıyor zaten.
Yiyecek misin? Ekmek mi?
Thermal planks ha.
Sandviç ekmeği mi ne?
Şu thermal planks neymiş?
Ne yapıyorsunuz ya, fark etmez.
Abi neyse abi.
Hepsini yapacağım.
Abi yemin ediyorum. Yemin billaha. Şunlardan topla.
D
Topla topla. Burada şu ağacın yaprakları. Bunlar ipeksi dokunuşla mı topluyoruz abi? Ana abi.
A
İpeksiz dokunuş kesin. Kesin ipeksiz dokunuşla topluyor. Lan. Bu ne bu arada, bu yapı ne? Ha, çözemedim.
Hmm.
Çözemedik. Garip. Garip garip garip. Atamıyorum pickaxe. Çıktı lan.
B.
Çıktı lan.
Hmm. Hmm. İyi. Bizim Selvi de dedi sınıf kapandı diye. Hamdullah'ın sınıf kapalıymış ya. Hmm, öyle dedi. Doğum iki gün sonra doğum yapacak da. Arayın bir şey dileyim dedim. Hadi hayırlı doğumlar olsun diye falan derken çocuk da evde vallahi diyor şeyde karantina
Arkadaşlar hileden abi. Saymayın lütfen. Bu, bu kristallerden nasıl çıkıyor be?
orada falan deyince benim elvan diyor dedim en çok sınıf kapanıyor orada diye dedim.
Yemin billahi nasıl çıkıyor anlamıyorum. Kristal çıkıyor işte elinden. Of, tamam. Bir tek bunlardan mı çıkıyor? Haydi. Hadi kalmadı değil mi? Bak. Nereden? Bak buradan sayılıyor. Bak buradan sayılmıyor.
He.
Adamlar abi, adam mod paketini öyle bir şey yapmış ki.
Yazıda ne yazıyor?
Of. Ama güzel mod paketi yani şu ana kadar oynadığım en iyi mod paketlerinden biri.
Hmm.
Sevmedim değil abi, en de daha güncelleme beklemeden en de kendimize güncelleme getiriyoruz.
Bizde de yapılmıyor biliyor musun valla? Bizde de yapılmıyor.
Güzel bir şey olmuş yani, kötü de değil.
Yok. Bizde de yapılmıyor. Ben görmedim daha doğrusu.
Kötü değil, öyle kötü algılamayın arkadaşlar.
Benim bildiğim dışında yapılıyor da gerçi hani benim sınıf hiç öyle bir şeye maruz kalmadı ama biz dersteyken yapılıyorduysa bilmem yani.
Kristaller hala burada. Ulan başka bir şey sandım ha. Yemin ediyorum.
Daha doğrusu şöyle oluyor galiba. Bir kişide vaka varmış diye bir kişiden velisi beni aradı dediği anda aynı gün içinde ikinci kişiden de ses geliyor herhalde yani.
Şurada madenlerden var. Lan şurada sayılır mı? Sayılır mı? Aa, bu buradan sayılıyor mesela.
E, o sınıf ertesi gün kapanıyor bir şekilde yani.
Bu neymiş?
Belki de ondan yapmıyorlar.
Enium grass.
Sucuk mu sade mi? Bilmiyorum valla.
Entrium.
Kavurma mı bilmiyorum.
Ha, orada var, orada bak
Entrium
Nerede?
orada o sağdaki şeyde.
neymiş lan?
Hmm. Göster bana bakalım.
Grass tamam.
Yap.
Yani toprak. Aha o ne lan? Maden var yemin bilmiyorum. Yemin ediyorum.
Zaten ben sana onu diyeceğim.
Ana.
Bugün ne oldu biliyor musun? Bizim bir arkadaş Deniz'in normal bir arkadaşı kafe işte Yapıyorlar karı koca.
Ana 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 ana. Kardeş.
Ee, adam hatta bu akşam da yemeğe gideceklermiş onlara, tamam mı? Adam sabah kendi kötü hissedince test veriyor, pozitif.
<laughs> Abi ya.
Ondan sonra karısına da şöyle bir mesaj geliyor. Sayın bilmem ne bilmem ne, hatta mesajı web forwardlamış bana.
<laughs> Evet arkadaşlar ya.
Ee, temaslı olduğunuz bilgisi
Gıcık
Tost yiyecek misin
geçilmiş.
oldum.
Bartu Kaan?
Ee, ondan
Ha?
Evet yiyeceğim yiyeceğim.
sonra ancak
Abi gıcık oldum.
Kaan sen tost yiyecek misin?
temaslarınız tam olduğu için
Ya şu kural var ya.
Tost.
e, şeyde olmanıza
Belli bir yerden sonra
Şey bunlar diyeceğiz
gerek yoktur.
blok koymamız abi
diyorlar.
Karantinada olmanıza gerek yoktur.
almamıza izin vermiyor.
Sadece beşinci gün bir test yaptırmanız gerekmektedir diye.
Koymamıza diyorum ya. Ah.
Yani şimdi benim çocuklarım ya da eşim COVID olduğunda ben de kendimi temaslı gösterdiğimde ben okula gideceğim ya.
Delireceğim. Hadi abi. Uf.
Yani şu bile ne kadar saçma.
Geldi lan. Peki bunları nasıl alacağım da bir
E e e e.
Yani vergiden belirtiniz
saniye. End
E B C sa
biz.
hardcore koyacağım abi.
Evet, hadi ben yayacağım orada
da sa.
Çıkıp bir daha giriyorum abi.
herkes. Yani beşinci gün test istemek, evet, beşinci gün test isteyip ne anlamı var ki o zaman?
Çıkıp bir daha giriyorum. Ama bir end hardcore koyacağım.
Ona şaşırdım ben yani.
End hardcore tamam.
A a a. Şimdi
Hı.
oyunu öğretiyor. Ne yapacakmışız? Ha böyle ateş mi? E abicim kolaymış oyun.
Hardcore. yüz.
Evet ya. Evet.
yüz gün tamam, yüz gün.
Oo,
Neyse bir daha ayıralım. Umarım bugün abi şimdi olur. Girdim şimdi bir daha. Çıktım bir daha girdim arkadaşlar hatta.
Çocuk nasıl geçiriyor onu?
Bakın çıktım bir daha girdim. on altı dakikadır kayıttayız.
Yani hani Bartu Bu ekmeğin içerisine sucuk ve kaşar yapıyorum. Değil mi teyzeciğim?
Evet.
Ha?
O sadece
Arkadaşlar yemin ediyorum yarım saattir kayıttayım.
Birer tane.
Hı.
Çıktım bir daha girdim hatta şimdi. Sayılıyor mu lan şimdi? Uf tamam çıktım bir daha girdim sayılıyor artık.
Evet.
Kırsam mesela kırdım.
Geçmiş olsa zaten çocuk pozitif çıkana kadar geçer.
Kırdım tamam. Oh. Sonunda şu ne?
Geçmemiş işte demek.
Alalım biraz. Bu neymiş abi?
Hı.
Bu arada sevinçten öleceğimi bile fark etmem.
Evet.
Scarlet Stone mu? Bunda bir şey yapılıyor mu? Bir bakalım. Bir şey yapılıyor mu lan bu Scarlet Stone? Bu, bu Scarlet ne anlama geliyor arkadaşlar? Yorumlara yazabilir misiniz? Scarlet Stone diyor ama anlamadım. Şuradaki altınlar. Altın. Abi altın. Ah. Yok abi yemin ediyorum. Sanki. Al. Uf, yemin ediyorum. Bunların olduğu çanklar.
Hadi inşallah güzel gelir.
Hani ben şimdi koordinatım ne?
Hani.
seksen bir kırk beş. otuz dört eksi eksi a bak eksi katmak az kalsın düşüyordum lan.
Hadi bakalım. Normal simit daha olur buradan. Gene gelmesin babetler sana.
Ulan az kalsın hardcore sonlanıyordu.
Beyaz babetler. Tövbe yarabbim.
Aha hardcore bitti. Bay bay hardcore diyordum lan az kalsın.
Oh yeah.
Yemin billaha.
Oh yeah.
Az kalsın öldük.
Evet evet.
Oh yeah.
Ölmüştük. Öldük diyorum ya. Az kalsın ölmüştük. Abi yemin ediyorum acayip korktum.
Hı.
Allah.
yüz gün hardcore sonlandı. End hardcore yüz gün sonlandı. Bir de zorlanıyor lan, zorlanıyor. Abi yemin ediyorum.
Dolandırdılarsa da sağlam dolandırdılarmış o zaman yani. Güzel çalışan dolandırıcılar olduğunu anlarsın en azından.
Acayip korktum ya. Heh, şunu al. Şunu.
Yok yok sen de
Var mı lan? Aldım onu. Gelmiş gelin ya. Gelin mi?
Böyle şey çıkacağım.
Hadi hadi.
İyi hadi inşallah içimiz şeydir yani.
Hadi oğlum ben herhalde bunlara göre ben bir boşluktayım, anlamadım ama.
Daha bakalım işte bakacağım yani.
Neyse olmaz, çıkalım artık.
Onlar da ya.
Entrol de var burada.
Ananın
Şimdi yanında bir tane entrol doğuyormuş, düşünsenize.
Öyle işte cancağızım.
Direkt yanında.
İyi bakalım.
Lan daha entrolü de görmedik ki, nasıl bir şey olduğunu da bilmiyoruz.
Tamam kuzuş, onda selam var. Hadi öptüm. Bay bay. Sen de bir sanki öksürme potansiyeli gördün.
Komutan Allah'ın emriyle kardeş. Öldü öldü.
Bartu Özdoğan. Ha?
Yok ya. Hani video çıkıyorum şu an.
Geniz akıntısı mı var?
Arkadaşlar bu arada yemin billah öldük ya, öldük, hardcore bitti falan öyle yapacak halim yok.
Geldim canım.
Neden?
Allah canım.
Abi hardcore'a da bir de yüz gün için geçerli. Yani yüz gün burada hayatta kalacağım. Abi end biyomunda. Zaten bu videonun amacı bu. End biyomunda hayatta kalmak mümkün mü? Püh, mümkün de. Lan ben buna gıcık oldum yemin ediyorum. Heh. Ben, ben mesela
Bartucuğum. İçer misin biraz? Burnun gene tıkanmış oğlum. Sıcak evet Bartu. Iı, yapma. Ağız yanacak bir sıcaklık değil. Ben içtim. Lütfen.
Bacık yeni silah aldın mı?
Hadi birazdan pekmez de vereceğim size. Kaan yerde oturma. Yukarı çık.
Baba kaç görev yaptın?
Bilmiyorum işte şu Leicester'a geldi.
Ödevleri ne zaman yapacağız anneciğim?
Ne, evine mi geldin?
anne yandım.
O zaman düzgün otur ve bardağını kendin tutup iç.
Evine mi geldin baba?
Arkadaşlar şimdi bir daha.
Beni yorma ya.
Oha buna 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 buna.
Duyuyor musun oğlum?
Geldi mi? Gel gel gel. Gel gel. Gel gel.
Düzgün oturur musun?
Zamanı bir saniye. Bir saniye.
Geliyorum Şengül. Bir dakika canım. Şuna bir iki yudum daha içeyim.
Arkadaşlar ben videoyu durdurmuşum. Durdurmuşum. Bayağı şey yaptım burada görmüş olduğunuz gibi. Videoyu durdurduğumu hiç fark etmedim. Vallahi hatta şaştım yemin ediyorum. Yani o kadar yaptığım ev boşa gitti, siz göremediniz. Ama böyle bir yer yaptım şimdilik. Bunlar tabii bunları koyacağız. Ama bir sonraki bölümde söz veriyorum koyacağız. O zaman görüşürüz. Bay bay.